Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tavuk dünyasını evinize getiriyorum. Harika bir köri soslu tavuk yapıyoruz. Hadi şimdi başlayalım. Öncelikle yaklaşık 400 gram tavuk göğsünü kuşbaşı şeklinde küp küp doğruyorum. Doğradığım tavukları tavama alıp rengi dönene kadar ve suyunu salıncaya kadar kavuruyorum. Yaklaşık 5-10 dakikadır sotelediğim tavuklarıma 6 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Tavuklarım pişerken ben de ayrı bir tavaya 2 yemek kaşığı kadar tereyağı alıp üzerine 1 yemek kaşığı un ilave ediyorum ve kavuruyorum. Kokusu çıkan unuma 1 su bardağı soğuk süt ilave ediyorum. Ardından da yarım su bardağının bir parmak fazlası kadar da sıcak su ekliyorum. Sık sık karıştırıyorum arkadaşlar. Unumuz topak topak olmasın. Şimdi baharatlarını ekliyorum. 1 çay kaşığı köri ilave ediyorum. 1 çay kaşığı karabiber ve 1 tutam da tuz ekliyorum. Bu arada arkadaşlar siz dilerseniz körüyü bir tatlı kaşığı da ilave edebilirsiniz. Yoğun ve baskın bir baharat olduğu için bir çay kaşığı bizim için yeterli oluyor. Son olarak bir tutam doğradığım maydanozu ilave ediyorum. Sosumu 1-2 dakika daha kıvam alsın diye ocakta tutup daha sonra altını kapatacağım. Ben de o sırada kaynatmış olduğum sıcak suyuma makarnamı ilave ediyorum. Sosum da yavaş yavaş kıvam almak üzere. Ve kızaran tavuklarımızı köri sosu ile buluşturuyoruz. 2-3 dakika daha bu şekilde ocakta tutacağım. Tavuklarım ve sosum bütünleşsin diye.
Köri soslu tavuğum hazır. Biraz demlenmeyi bırakacağım. Ben de o sırada salatamı yapıyorum. Salata malzemelerimi yıkayıp geldim. Ben mor lahana, bir adet havuç ve birazcık kıvırcık kullanacağım. Salatam, köri soslu tavuğum, makarnam hazır. Şimdi servise geçiyorum. Mutlaka yapmanızı öneririm. Dışarıda yediklerimizden çok çok daha lezzetli oluyor. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.